Sayın Abdullah Hocam, öncelikle cezaevlerindeki infazlara ne zaman gitmeye başladınız? Ve o dönemden itibaren ne gibi izlenimleriniz oldu? İlk infazda neler hissettiniz?
Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmaîn. İşte bin dokuz yüz seksen yılında bu aylarda soğuk bir günde bir polis geldi. Dedi hocam saat on birde karakola gel dedi. Niçin dedim. Bilmiyorum dedi. Dedim ben de çok polislerin nikahına gittim. Nikahım var. Değil dediler. on bir olmadan şey geldi. Ee, ekip geldi. Hocam hadi gidiyoruz. Nereye gidiyoruz? Dedi, üç tane infaz var. Savcı aldı gittik. Saat on birde. bire kadar bekledik. O infaz da gerçekleşti. Bitti, geldim eve. Bir sene sonra yaz talebesi okutuyordum Muradi Camii'nde. Bir başkomiser emekli şey, sivil.
Pardon efendim, o infazlar nasıl infazlardı?
Bu infazlar, onu anlatmıyorum. İnfaz, o geçti. Efendim, işte bir başkomiser, sivil başkomiser geldi. Hocam dedi, saat on birde infaz var. İki ülkücü infaz olacak. Biz seni alacağız dediler. Tamam dedim. Geldiler, ekip yine geldi, beni aldı. Bu şiiri yer, bölge cezaevi. İç işte. Girdik, başsavcı odasına gittik. Orada oturdum ben. Tabii bütün sivil savcılar, askeri savcılar, emniyetin üst kademesi, yani beş yüze yakın insan vardı. Saat birde infaz başlıyor. Şimdi gittik oraya. Tabii başsavcı, e, infaz savcısı, infaz kişiye diyor ki, biz e, din görevlisi geldi. İster misin? Bunu soruyorlar. Sağcıya da, solcuya da. Sonra kabul etmediler. İşte bu şeyde Tabii bu infaz ile kişiler e, bir aydır hücrede kalıyorlarmış. Bir iki aydır. Bu şey, iki, ikinci infaz şeyinde Selçuk Duracık. Sizin gibi böyle uzun boylu, zayıf. Şimdi gerçekten beni etkileyen nokta bu oldu. Şimdi hücreden çıktıkları zaman Selçuk oradakilere, orada koca bir yer var. Beş kişi var. Selamun aleyküm. Millet aklı durdu. Nasıl bir kıyafetteydi? Selçuk kefeni giymiş. Gömlek. Uzun kollu. Uzun. Başına takkası. Bembeyaz. Ayağında çoraplar bembeyaz. Ayaklarının teli bembeyaz. Sakalı simsiyah. Yüzü parıl parıl parlıyor. Selamun aleyküm. Millet hep selamını aldı. Aleyküm selam evladım dediler.
Arkamıza yaslanarak. Arkamıza yaslanarak hocam.
Şimdi dehşetli bir manzara. Tabii ben o şey bir elli metre var. Şeyle, hücreyle infaz yeri arası. Benim yanıma geldi. Bir banko var. Geldi bana sarıldılar. Sarıldı Selçuk. Selçuk daha önce bize bir çay içmeye gelmişti. O zaman tanışmıştık. Efendim.
Neler hissettiniz efendim?
Evet.
Sarıldığı anda neler hissettiniz?
Şimdi tabii ben o nasihat diyorum. Yani onu tespit etmeye çalışıyorum. Onlar da bana işleri güzeli anlatıyorlar. Hocam bu Allah'ın kaderi. Biz üzülmüyoruz. Şimdi Selçuk bana o kadar bir güven verdi ki şaşırdım. Şimdi dedim Selçuk, Allah hocam dedi biz kadere inanmışız dedi. Elhamdülillah dedi. Biz şikayetçi değiliz dedi.
Tabi burada Selçuk'ta ikimiz ha, o arada e, ben, ben namaz kılacağım dedi. Konuşma yap, biz konuşma yaparken se, gardiyanlar seccade getirdiler. Seccade serdiler. Ben Kur'an-ı Kerim götürdüm. İki rekat namaz kıldı. Kur'an-ı Kerim okudu. Böyle, bana böyle dua etti. O duanın arkasından bir koku geldi. Bir koku cümbüşü. Belki öbürler hissetti, belki hiç bilemiyorum. Bir koku geldi. Bir koku geldi. Miski amber yaptı. Duadan sonra elini arkadan bağladılar. Şimdi dedi ki elim acıtma, aç, canım acıtıyorsunuz dedi. Şekle ettiler. Neyse. Yaftasını taktılar. O bir şey yaftatıyorlar ona. O yaptığı ne şey neyse, suçu, vebali neyse onu taktılar. İdama götürüyorlar. Yani işte elli metre kadar şeyde dört köşe bir sehpa, üzerine bir sandalye proje koymuşlar. Oraya kadar La ilahe illallah, la ilahe illallah, la ilahe illallah ve heyecanlanıyorum. Yani o andaki heyecanım hali devam ediyor. Kürsüye çıktı. Sandalyeye çıktı. İp boğazına geçti. La ilahe illallah dedi. İp şey sana çektiler. Tabi bir o andaki şey çok enteresan bir hadise. El bağlı. Tevhidle hiçbir zorluk çıkarmadı. Giderken, gelirken hiçbir ben giderim dedi. Ben kendim giderim dedi. Kendi gitti. La ilahe illallah şekilde tabi böyle bir sallanıyor. Ve bir tam kıbleye karşı durdu. Bomba gibi kadire patladı. Hocam vallahi kıbleye karşı durdu. Bomba gibi. Bütün gardiyanlar kıbleye karşı durdu. Durdu, orada kaldı. Bunu şey yapan ben kıbleye falan bilmiyorum orada. Gardiyanlar bomba gibi patlattılar. Durdu.
Biraz daha açabilir miyiz olayı? Yani nasıl oldu?
Şimdi efendim,
Kıbleye karşı mı durdular?
şimdi ben şey, size tarif aktaracağım ama evet. Şimdi tabii böyle sallanıyor, sallanıyor, şöyle yapı yapıyor. Böyle durdu. İşte bu anda bütün gardiyanlar bomba gibi bağırdı. Vallahi billahi kıble karşı. Hocam kıble dediler burası. Orayı onlar biliyorlar. Dediler bu ne? Valla bu iman işi dedim. İnanan bir insanın mükafatı.
Yani ipin ucunda kıbleye doğru döndü.
Ya ip şey, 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 idam ediliyor. Vazgeçmiş. Miş. Yüzü parlıyor tabii. İdam olan bir parıl parıl parlıyor, parlıyor. on beş dakika kaldı. Kıblede dur. Çakıldı kaldı böyle. Efendim. Tabii ilk Allah kabul etsin. Fatiha'sını okudum. Bizim İzmir Mezarlıklar Müdürü İdris Bey de gelmişti. Tabii bu şeyde hemen şey bitti mi, infaz savcısı şey bitti mi, bitti. Hepsi şey girdiler. Başsavcı odasına gittiler. Kimse yok. Orada yalnız ben kaldım. Gardiyanlar kadar birkaç asker var. İdris Bey de geldi yanıma. Allah rahmet eylesin, vefat etmiş İdris Bey. Biz onu şey aldık. Şey, ipi çıkarttılar. Aldık, sedyeye yatırdık. Sedyede yatarken gerçekten enteresan bir hadise. Bu ben, ben öyle görüyorum. Hala o şey, benim, hala o heyecan içimde gidiyor. Sabaha kadar bir zikrullah yapan, yapan bir şey düşünün, sabaha kadar Allah Allah demiş. Böyle kendi geçmiş. Bir tatlı, güzel, böyle mest eden bir edayla uyuyan bir kimse gibi. Öyle Selçuk. Onu, onu aldı götürdüler. Bu şekilde Selçuk infazı geçti işte. Bu infaz arası bir saat sürüyor. Geldi Halil. Allah rahmet eylesin. Allah'tan rahmet diliyorum. Gerçekten ben çok etkilendim. Hala belki taşıyorum. Şey, Halil daha kısa boylu. Tabii o, o çıktı hücreden. Hücreye çıkmış, geliyorlar. Esselamu Aleyküm. Şimdi o anda yani düşün ki idama gidiyorsun. Kefeni giymiş. Uzunca bir kefen. Saçın başında beyaz takkası. Sakal bırakmışlar. Yüzü ben nurlanmış bir parıl parıl parlıyor. Ay gibi. Efendim ayaklarında beyaz terlik, beyaz çorap.
Selamla, herkese selamladı. Herkes aleykümselam işte. Tabii ben bankonun oradayım. Geldi, o da sarıldık beraber. O da ben hatırladım tabii o zaman yine o Halil'le beraber zaman zaman ülkücüler benim eve çay içmeye gelirlerdi. Caminin şey var, yakın bizim ev, lojmanda oturuyordum da. Hocam hoş geldin, sefa geldin dedik. Dedi. Hoş bulduk dedim Selçuk, e, Celal, e, Halil. İşte anlattım. Allah dedi hocam dedi ya. Biz dedi Allah'a inanmışız dedi. Elhamdülillah dedi. Biz Allah'a gidiyoruz dedi. Hakkını helal et dedi. Tabii ben duygulandım da dilim tutuldu. Yani ölü diye nasihat ediyor. Derler ya. O gibi. Neyse o da namazını kıldı. Efendim Kur'an-ı Kerim okudu. Böyle bir dua ettiler. Etti. O da aynı şekilde. O duanın akabinde çevre o kadar güzel koku saçıldı ki yani biz koku cümbüş böyle volkan vurup püskürüyor adeta. Şaşırdım kaldım. Helallaştık. Kucakladım. Efendim onunla geldiler. Elini bağladılar. Yakasını taktılar. Şey götürüyorlar. Abi ben giderim. Hiç zahmet etmeyin. Bu, bu da çok enteresan. Yani derler ya Mevlana Hazretleri dediği gibi şey bir arzu. Bir damat ancak bu kadar gerdek evine giren damat bu kadar sevinçli olur. La ilahe illallah, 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 la ilahe illallah. Gitti. Şeye çıktı, kürsüye. Sonra çıktı, ipi boyuna geçirdiler. La, devam ediyor tevhid. La ilahe illallah. Şey çekildi. Sandalye. O da bir yalpa yapıyor tabii. Yani o şeyde işte döndü. Tak böyle durdu. Ya o gardiyanlar